Ankara Büyükşehir Belediyesi BELPA AŞ tarafından 2024 yılı 1.439.797 ihale kayıt numaralı 2025 yılına ait temizlik malzemeleri, sağlık işleri alım işine ait ihalemize hoş geldiniz. İhalenin idaremiz ve siz istekli firmalar için hayırlı olmasını diliyorum. İhalemize 3 adet istekli firma dokümanı temin etmiş olup ihale saatine kadar 3 adet firma idaremize zarflarını teslim ederek katılım sağlamış bulunmaktadır. İhalemizin yaklaşık maliyeti 3.271.586 lira 67 kuruştur. Zarflarımızı idaremize veriliş sırasına göre açıyoruz.
Şimdi bir daha tekrar etsek. Birinci istekli firma Tebes Ambalaj ve Temizlik Ürünleri Ticaret Limiti Şirketi. İdari bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli kapalı usulüne uygun. Adres beyanı, Ticaret Sicil Gazetesi, ortaklık bilgisi tablosu, vergi levhası, SGK borcu yoktur, vergi borcu yoktur, ihale durum belgesi, oda kayıt faaliyet belgesi, imza sirküleri, imza beyannamesi, vekaletname, şartname ve döküman, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli.
Tebes Gıda Ambalaj Temizlik İnşaat Turizm Ticaret Limited Şirketi fiyat teklifi 1.567.680 lira. Tekrar ediyorum. 1.567.680 lira. İkinci teklif.
İkinci istekli firma Ofis Organize Kırtasiye Bilgisayar Basım Gıda Temizlik İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ. İdari bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli kapalı usulüne uygun. İmza sirküleri, Ticaret Gazetesi, vekaletname, ortaklık bilgileri, vekaletnamesi, ortaklara ait bilgiler, Ticaret Gazetesi, faaliyet belgesi, birim fiyat teklif mektubu, birim fiyat teklif cetveli.
İkinci istekli firma Ofis Organize Kırtasiye Bilgisayar Basım Gıda Temizlik İnşaat Sanayi ve Ticaret AŞ. Firmanın teklifi 1.884.894 lira. Tekrar ediyorum. 1.884.894 lira. Üçüncü istekli firmaya geçiyoruz.
Üçüncü istekli firma Lider Grup Yapım Organizasyon Temizlik Ürünleri Gıda Ticaret Limited Şirketi. İdari bilgileri, ihale bilgileri mevcut. Kaşeli kapalı usulüne uygun.
İhale durum belgesi, faaliyet belgesi, ortaklık durum belgesi, imza sirküleri, ticaret sır gazeteleri, vergi levhası, döküman temin ettiğine dair belgeler, ihale dokümanları, birim fiyat teklif cetveli, birim fiyat teklif mektubu.
Üçüncü istekli firma Lider Grup Yapım Organizasyon Temizlik Ürünleri Gıda Ticaret Limited Şirketi. Teklifi firmanın 1.791.825 Türk Lirası. Tekrar ediyorum. 1.791.825 Türk Lirası. Başkaca teklif bulunmamaktadır.
Yok.
İhalemiz sona ermiş olup sonuç komisyonumuzca gerekli çalışmaları yapılarak sizlere resmi yollar ile bildirilecektir. Katılımınız için teşekkür eder. İyi günler dileriz.